Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avengers'ta pusarak etkinlik alanında pusarak adam öldüreceğiz. Öldürebileceğiz mi? İnşallah fark edilmeyiz. Neyse. Hemen atlama kısmında ben sizinle beraber olacağım. Görüşürüz şu anlık. Evet arkadaşlar, şu an uçaktayız ve şuraya atlayacağız tam olarak. Taraftan çık. Hemen atlıyoruz. Şu an inşallah oraya hiç kimse atlamaz. Atlarsa bizim için sıkıntı olur. Görüntü yok. Heh, geldi görüntü. Çok pis kastı. Çok pis. Çok pis. Aman satayım. Çok acayip kötü kastı. M4 bulduk. Tamam. Şimdi pusulayalım hadi. Tam olarak buradayız. İnşallah herkes bu taraftan gelir. Çünkü bu taraftan gelirlerse beni görme ihtimalleri var. Gelin hadi ya. Ne kadar oldu? Gerçi daha yeni pustuk. O DPS mi? Şu an adam geliyor olabilir. Nerede adam? Hadi gelsin, ne olur gel. Acaba bot taklidi yapsam ki?
Veya M4 ile yok, yapmayacağım. Hadi ya gelin. Hadi gel hadi. Bir saattir bekliyoruz ya. Neyse illaki orta falan açıldığında gelecek adam. Hala orada çatışıyorlar ya. Şuradan gelirlerse. O iki kişi geldi paraşütle. 6 kişi olduk. 5 kişiye indi. Neredesiniz ya? Ortada zaten açıldı. Bir saattir bekliyoruz valla. Hiç çatışmaya girmedik. Hadi ya. Şu an 2 kişi var. Ben de dahil. Biri geliyor. Aa geldi.
Ana çok iyi pusu. Aa, ikincisi de gitti. Takım arkadaşı da gitti. Aa, çok iyiydi. P90 ARM. Şu loot'u full sömüreyim ben bir. ARM'yi de alayım. Tamamdır. Çok iyi pusuydu. Bunlar da ne varmış? Tamam. Zaten ihtiyacım olmayacak. Tam paralarını falan. Tamam. Çok iyi pusuydu. Burada başka bir pusu mu yapsam ki veya gitsem ki? Dur bir alana bakayım. Ana ben gitsem iyi olur. Veya şey var mı aynen. Şuraya kurdum. İnşallah Optimus Prime gelir. Çok iyi pusuydu ya. Bekliyoruz. Ne? Aa, Megatron geldi. Megatron geldi. Geliyor gelmekte olan da ben Optimus Prime'la oynayabiliyorum. Megatron'la oynayamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Yani Optimus Prime'la çatışmaya girersek net Optimus Prime kazanır diyecektim. Optimus Prime'ı da takım arkadaşım almış. Çok iyi oldu ya. Artık net win alacağız. Net bak. O pusu neydi öyle ya? Çok iyi pusuydu.
İlerliyoruz. Keşke şurada önüme bir adam çıksa ya. Hadi ya, adam çıkmasını istiyorum. Şu evlerde var mıdır? Yoktur ya. Bunun adamı pusu kursam diyecektim, kesin burada vardır. Ama benim alana gitmem gerekiyordu. O adam mı? Motosiklet mi? Adam. Öldürdüm. İşte budur. Kimmiş lan o? Sen değil kralım gelsin aslanım. Hadi bakayım. Çok iyi pusuydu. Hala çok iyi pusuydu diyorum. Bir an konuşamadım ha. Ben nereye gideceğim? Şuna çıkarttım. Dur. Benim takım arkadaşım değil mi? Optimus Prime'daki. Hadi ya. Adam var mıdır ki burada? İçeriden gideyim de. Buralarda da adam yok. ARM ile P90 var bende. Şu an. Bas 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 bas. Hı. Savaşacağız mı?
Ne? Öldürüyor ya. Kesin patlayacak. Patladı, sonlandırma ya. Sonlandırmadı. Yes. Buradan adam geliyor. Adam nerede lan? Belki burada adam. Ha, gördüm. Ben görene kadar Optimus Prime işini bitirdi bunu. Tam adam sıkıyor. Optimus! Optimus! Beni sinirlendiriyorsun ama. Ya! Bakıyorum. Ah, adamı gördüm de. Ben Optimus hepsinin işini bitiriyor. Şuradan. Şöyle ben bir... Ulan yanlışlıkla sıktım da. Bir vuruş deneyeyim. Ama Optimus Prime bunu sallar. Uf, olmadı ya. Ya Optimus! Gerçekten Optimus'tan nefret ediyorum şu an ya. Ha, bot bu. Neredesin botçuk? Şurada. Ha, ne yapıyor? İyi misin? Tamam, hadi görüşürüz. Ha, şunu öldür. Şimdi otur. Ya 4 tane mermi ne demek ya? Keşke hala 10 tane olsa. Onun mouse niye söylüyorsun? Ha, canını yenileyecek. Adama mı sıkan? Onu böyle gebertirim.
Hele bir adam sıksın. Hele bir adam sıksın. Buralarda da yok. Bindim. Beni şuradan aslında veya ben... Aa, hayır ya. Çok iyi pusmalık yerde orada. Şimdi hatırladım pusacağım ya. Neyse. Ağaca da çarpmadı ki hiç. Ben yani bu ağaca çarpmazdım. Sanki bir buggy sesi duydum. Aa, araç gidiyor. Denesem olmayacak ama yine de deneyeyim dedim. Demeseydim diyeceğim. Of! Hadi bakayım. Bir tane daha var. Ulan. Son bir mermi. Bari o bir mermiyle de adam vurayım ya. 5 kilom kalmış. 30 kişi hayatta. Hah, araç 2 tane. Duvara çarptı, bakayım ne yaptı. Şu. Bu bunu kovalıyor mu? Bakmam gerekiyor. Aa, adam. Bu adama ARM ile vuruş yapmayı deneyeceğim. Veya bunu. O bot bu ama. Sayılır mı ki? Olmadı. Zaten yapamadım. Yapamayacağımı da biliyorum. Bota ölürsem var ya. Şurada cam basayım bari. Sonra da diğerini gebertirim. Göz vuruşu denemek istiyordum da. Nasip değilmiş. Lan. Kim sıkıyor lan? Sıkıyorsa gel şimdi bir daha sık. Neredesin? Öldürdü.
Şuraya çıkar mı lan? Lan çık. Ay anasını satayım ya. Optimus Prime'ı almış şöyle. Bu Optimus Prime'den indiğinde ben alacağım. Tam patladı. Bu taraftan sıkıyor. O kayada ya. Burada bekliyorum. Lan. Ben hayır ya. Hayır. Olamaz ya. Ben adamı şeyin arkasında sanıyorum ya. Optimus'un arkasında sanıyorum ya. Hayır ya. Artı 23 aldık. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.